Çapa Şehremini pazarındayım. Salı günleri kuruluyor arkadaşlar Fatih ilçesinde. 11 Temmuz 2023. Uzun süre videolara ara vermiştim biliyorsunuz. Çünkü bilgisayarım arızalandı. Edit programları bilgisayarda olduğu için videoları kesip biçemediğim için size yeni video çekemedim. Hasta değilim, iyiyim. <laughs> Ölmedim, merak etmeyin, yaşıyorum. Bu arada bilgisayarım tamirde olduğu sürece de birkaç günlüğüne belki tatil yapmayı planlıyorum. Bir rezervasyon yaptım bakalım. Gidebilirsem oradan da size video atarım. Şunlar kalp çok şirinmiş. Bunlar ne kadar? Kimse cevap vermiyor her zamanki. Bunlar ne kadar acaba?
Abi onlar 20 lira tavayla.
20 lira tabağıylaymış. Herhalde şöyle ikili mi? Yok değil. Tekli. Ha, buraya da kurabiye falan koyuyorsunuz. 20 TL. İyi bence. Güzel yani. Hediye de götürülebilir böyle yeni evlilere falan kalp kalp şirin olur. Bence şu bal kabakları da güzelmiş. Bunlar da şekerlik mekerlik olarak içine çikolata mikolata koyarsınız. <laughs> Ya aklıma bir şey geldi. Annem böyle <laughs> köpeğin çikolatalarını bir kristal kesme şeye koymuştu şekerli. Ondan sonra bir misafirimiz gelip bilmeden yemişti. Biz durduramadan <laughs> ağzına atmıştı. <laughs> Aklıma geldikçe hala gülüyorum, yıllar oldu. Bunlar ne kadar? 25 TL'ymiş. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Hastasıyım. 25 TL Illuminati. Şunlardan da var bakın. Bunlar da çok güzel. Bakar mısınız? Cam çay bardakları için. Aslında kahve fincanınıza da uyuyorsa onu da koyabilirsiniz. Buna küçük kurabiyeler, cupcake'ler falan koyulabilir. Böyle böyle şeyler. Şu balıklar da çok güzel. Bu da tam yazlık evler için. Şu Illuminati'nin küçük olanı da var. Şunlar da çok güzel. Bu da nazar boncuğu gibi. Evil Eye diyorlar bunlara. Bu da böyle servis için güzel olur. İşte börek mörek bir şeyler koyarsınız. Büyük büyük şeyler için. Şu ıstakozu da çok güzel. Oraya da yaklaşalım. Bunlar tam yazlık evler için. İşte lavantalı. Bu da çok güzel. Ay bir de lavanta tarlası turlarına gitmek istiyorum ve ona daha gidemedim. Çok hoşuma gidiyor. Fotoğraflar çekiyorlar ya, oradan koyuyorlar. Bu da çok hoşmuş mesela bakın. Hipsterlar bunu beğendi. Şöyle de var. Fiyatlar böyleydi arkadaşlar. 20-25 falan dedi. Aa, bunlar da güzelmiş. Buraya 15 diyor bakın. Şu kuşlu çok şirin ya. Çok cici. Bunlar da güzel. Bakın yılbaşı için şimdiden tabaklarınızı <laughs> alabilirsiniz. Daha uyguna geliyor. Bakın yılbaşı temalı var yine. 15 TL diyor onlar. Vallahi iyi bence. Evet, devam edelim. 22 TL'ye üzüm var. 20 TL'ye şeftali var.
Kirazlar bitmiş 35 diyor. Kilosu 23 mü? Aa, çok iyi. Muzun kilosu 23 diyor. Bayağı iyi valla. Bunlar değil herhalde. Şunlar tekli kalanlar. Aa, tekli kalanlar daha iyi oluyor bence. Koçanına boşu boşuna para vermiyorsunuz. Bu yastıklar ne böyle? Yanar döner mi? Bunlar ne kadar? 100 liraymış. Yastığıyla birlikte mi? İçindeki yastığıyla mı 100 lira? Ha. Teşekkürler. Bayağı iyi yani. Böyle rengarenk seviyorsunuz. Şeyle, iç yastığıyla birlikte 100 TL. Yanar dönerli pullu olanlar çok şeydi ya. İki renkli olanlar bir ara çok modaydı. Şöyle çocuklar için su tabancaları falan filan var. Ben bunlardan pek anlamıyorum ama göstereyim. Su savaşı yazıyor üzerinde. Water fight. Water fight. Tinersiz yapıştırılmıştır diyor. İnsan sağlığına zararsızdır.
6 ay garanti veriyor.
Şöyle şeyler var bakın. Kumda çocuklar oynamayı çok seviyor ya. Kumdan kale yapıyorlar falan onlar için. Şu parmak geliştirme.
Hoş geldiniz.
Bunlar ne kadar?
Bunlar mı?
Hı hı.
Abi. Bunlar kaç lira?
Şöyle kamyonet falan var.
50.
50'ymiş bu. Bu da mı 50? Şu 50'ymiş.
Bu değişik. Bunlar 100 lira değil miydi abi? Lan.
<laughs>
Yok 50. Bu da 50.
Bu da 50'ymiş. Kamyonet mesela böyle küreğiyle birlikte. Şunlar ne kadar bir de onu söyleyeyim.
Onlar da 75 var, bir de 50'lik de var.
Biri 75'miş. Bu küçüklerde herhalde 50. Teşekkürler. Çocuk için de yani böyle tatile gideceksiniz. Bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Burası ara bir sokakta kalıyor. Şöyle bir tabelanın altında bakın A101 tabelası var onun altında. A kilosu 10 liraya patlıcan diyor. Alıp kızartsam mı acaba? <laughs> Bayağı iyi görünüyor. Evde de yoğurt var. Laktozsuz yoğurt almıştım. Tatile gitmeden önce bir kızartma yapıp kilo alayım mı acaba? Ne yapayım? Karar veremiyorum. Şöyle çocuk kıyafetleri var. Trafik sıkıştı arkadaşlar. Bakın şu anda böyle bir yerden geçiyorum. Arkamda da bebek arabası var. Puset var. Ayağıma her an çarpabilirler yani. <laughs> Şöyle tane 35 diyor. Spiderman falan var. Bakın Tommy Hilfiger diyor. Böyle şeyler var. Şişirilmiş. Evet, burada meyve sebze devam ediyor aralarda. 15 TL falan diyor. Burada yine makyaj malzemeleri var. 25 TL BB kremler, 40 liraya eşek sütü sabunu falan diyor. Böyle taytlar, atletler falan var burada. Şöyle. Büyük boylar için, battal boylar var. Büyük bedenler için. Burada yine telefon aksesuarları var. Ya bana şunu sadece şu plastik kısmı lazım ya. Silikon mu? Plastik mi? Silikon galiba. Trafik sıkıştı yine geçemiyoruz. Onu ayrı satan bir yer var mı acaba ya? Erkek boxer'lar tane 30 diyor. Çocuk için böyle boxer'lar var. Kız çocuk, erkek çocuk boxer'ları falan var. Şunların tanesi 20 TL diyor. Calvin Klein yazılı falan. Ay sesim gitti. Yorgunlukta. Şöyle meyve sebze devam ediyor. Bakın burası toplanmış mesela. 3 tanesi 20 diyor.
Burada 3 tanesi 20 diyor. Hava çok sıcak ya, o yüzden ben böyle şey görmek istemiyorum. Çorap, kazak falan görmek istemiyorum. Böyle çantalar var. Fiyat göremedim. Guess yazıyor şeylerinde, etiketlerinde marka olarak. Bunların farklı farklı markalı versiyonlarında yapıyorlar. Erkekler kampa mampa giderken bakın şöyle şeyler kullanabilir. Şu çantalar ne kadar? 250'ymiş arkadaşlar bunlar. Kamp yapacaklar varsa çadırınızı madırınızı şey yapacaksınız. Her şeyinizi koyacaksınız. Düşünebilirsiniz. Böyle yerler var bir sürü. Geçiyorum buraları hızlı hızlı. Çünkü telefonumda çok fazla hafıza yok. İç çamaşırları falan var ve toplanıyorlar. Böyle tabak çanak satan bit pazarı gibi ikinci el ürünler satan yerler de var. İç çamaşırcı bol bol var böyle. Biraz da şu tarafa gidelim bakayım. Bu tarafta acaba kumaş olabilir mi? Böyle bir sokak arkadaşlar, bakın burası. Şu Calvin Klein'ler bayağı iyi oluyor. <laughs> Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Böyle çeyiz yapanlar için dantelli mantelli örtüler var. Orta sehpanın üzerine ya da yemek masasının üzerine. Şöyle ikinci el ürünler var. Bunlar genellikle ucuz oluyor arkadaşlar. 10 lira falan oluyor. Bakın burada da bu bandanalardan var. Eşarplar falan filan var. Şöyle zebra desenler var. Bu çoraplar var. Orada kumaşçı var mı acaba ya? Eskiden kumaşçı olurdu da şu anda göremiyorum, bulamıyorum. Burası ne böyle? Bikini mi onlar? Bikiniler var burada böyle. Love yourself diyor. Kendini sev. Altında da böyle bir şey var. Şöyle büzgü büzgü var. Bunlar ne kadar?
50 liraymış parça.
Ha, 50 liraymış arkadaşlar parçası. 50-50 yüze bir takım yapabilirsiniz. Marka ürünlermiş. Bakayım ne yazıyor?
Bulmak zor herhalde.
Aa, Süven mi? Aa, Süven bayağı pahalı marka. Ayvalık'ta mağazası vardı. Bakmıştım fiyatlarına. Bayağı yüksekti.
Uygun ama alt üst bulmak zor herhalde.
Mesela şunun altına düz siyah bir şey giyebilirsiniz. 42 beden diyor.
Şuna da beyaz giy.
Aynen. Ya da düz mavi aynı renk bulursanız o da olur. 50 iyi vallahi. Şu biraz daha bakalım. Şu neymiş? Petrol yeşili.
O biraz büyük beden.
Ha, büyük beden arayan varsa mesela 50 lira bedava bence. <laughs> Vallahi bulamazsınız şöyle bir şey 50 lira başka yerde.
Normal giydiğin bedende alsan olur herhalde.
Aynen.
Biraz dar almak lazım.
Evet evet, bollaşıyor zamanla. Yıkaya yıkaya denize gire çıka. Bakayım küçük beden var mı?
Beyaz, siyah bir şey bulsan.
Vallahi Süren kaliteli marka arkadaşlar. 36 diyor mesela. Buldum küçüğünü.
Onlar tekleme kaldığı için bence.
Evet evet, tek kalmış herhalde. Böyle neon sarı var. Simli simli mesela.
50 TL'ye bir de siyah düz alt buldunuz mu? Bir takımınız olur valla. Bir de kapatayım arkadaşlar şurada bir yerde. Şöyle bir mesaj vererek kapatalım. 10 dakika olmuş. Bir daha açarım belki. <laughs>